Böbrek taşları en sık karşılaşılan ürolojik sorunlardan biri olarak dikkat çekiyor. Peki ülkemizde de sıklıkla görülen böbrek taşı rahatsızlıkları tedavi edilmezse sonuçları ne olur?
Böbrek taşları toplumda en sık görülen ürolojik rahatsızlıklardandır. Yaklaşık olarak toplumlarda %1 ile 20 arasında gözükmektedir. Özellikle ülkemiz taş sıklığı açısından en sık görülen ülkelerden birisidir. Özellikle Güneydoğu bölgemizde taş sıklığı önemli ölçüde artmaktadır. Bu nedenle taş hastalıklarına karşı korunmamız lazım. Çünkü böbrek taşları özellikle şeker hastalığı ve hipertansiyondan sonra böbrek yetmezliğinin en sık sebebidir. Dolayısıyla taş oluşum mekanizmalarını bilmek ve bu ölçüde de taş oluşumundan korunmak lazım.
Böbrek taşlarından korunmak için beslenme ve sıvı tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Günlük hayatta yapacağımız küçük değişikliklerle böbrek taşı riskini azaltabilir miyiz? 3 santimetreye kadar olan taşlar artık hangi yöntemle tedavi ediliyor ve idrar yolundan girilerek tedavi mümkün mü?
Mutlaka sıvı tüketimini arttırmak, tuzlu gıdalardan uzak durmak, aşırı hayvansal gıda tüketmemek, özellikle lifli besinlerle beslenmek, içerisinde sitrat içeriğinin yoğun olduğu limonata gibi, portakal suyu gibi gıdaları tüketmek taş oluşum riskini azaltmaktadır. Özellikle taşlar daha çok asidik taşlar oluştuğu için alkali diyet bu açıdan önemlidir. Ayrıca taşları genel itibariyle böbrek taşları 5 milimetrenin altındaki taşlar kendiliğinden düşmektedir. Ama taş boyutları artmakla beraber artık boyut arttığı zaman taşları cerrahi olarak tedavi etmekteyiz. Bu cerrahilerde artık açık cerrahi yapmamaktayız. Yeni dönemde artık 3 santime kadar olan taşları bile sadece idrar yolundan girerek herhangi bir kesi olmadan cerrahi olarak tedavi etmekteyiz.